Evet arkadaşlar merhabalar. Öncelikle e, S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlarım, en güzel küçük yatırımcı kardeşlerim. Şu YouTube kanallarını, şu Twitter'da bir araştırın. Borsanın ne zaman düşeceğini ve ne zaman girilmesi gerektiğini beş yüz beş yüz bin abonesi olanların söylediğini gördünüz mü? Bugün çıkıyoruz, yarın giriyoruz diye söyleyenleri duydunuz mu? İşte biz küçük yatırımcı olarak kader arkadaşlarımla beraberim. Ne zaman düşeceğini söyleyip, ne zaman gireceğini söyleyip beraber hareket ediyoruz. Beraber batacaksak beraber batıyoruz. Beraber çıkacaksak beraber çıkıyoruz. O yüzden çok badireler atlattığım için sizinle beraberim. Ben ne yapıyorsam onu sizlerle yapıyorum. Nasıl geçen haftalarda borsadan çıktık. Çarşamba çok düşüş olacak dedik, çıktık ve perşembe günü dedim ki arkadaşlar burası artık dip bölgeleri. yedi bin dört yüzün altında kapanış yaparsa yüzde seksen nakite geçerim dedim. Şu anda yedi bin beş yüz, yedi bin dört yüze kadar çok az bir marj kaldı. Ben buraya geleceğini zannetmiyorum dedim. Ve gelmeden hızlı bir şekilde yukarı gitti. Şu anda da diyorum ki, şu anda da diyorum ki, şu anda zaten yüzde yüz borsadayım. Çıkıyorum, giriyorum. Uzun vadelilere bakmıyorum. Bak yanlış anlaşılmasın. Benim uzun vadeli hisselere bakmıyorum. Endeks gitmiş çıkmış düşmüş onlara bakmıyorum. Adı üstünde uzun vadeli hisseler. Şimdi nakiti olanlar ne yapacak? Borsada olanlar kısa ve orta vadede ne yapacak? Şu andaki stratejimiz ne olmalı? Kısa bir video sizinle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar küresel piyasalara bakıyoruz. Amerikan piyasalarına bakıyoruz. Avrupa, Asya piyasalarına bakıyoruz. Tabii ki bunlar bir zincir gibi, bir zincirin halkası gibi birbirine bağlı hareket ediyorlar. Geçen hafta F E D faiz tutanaklarından anladığımız kadarıyla enflasyonda düşüşün olduğunun doğru, işsizlikte doğru, tarım istihdam raporunda doğru olumlu gelişmeler var. Fakat Amerika'nın dış borcunun çok arttığını sizlere söyledim. Hala da artmaya devam ediyor. Bu da küresel piyasaları olumsuz yönde etkiliyor. <clears throat> Yabancılar dedim ki bizim borsamıza müthiş bir şekilde giriş yapıyorlar. Şu bir aylık süreçte yedi yüz sekiz yüz milyon dolarlık hisse satın aldılar. Bunu araştırıyoruz, görüyoruz. Bütün kanallarda da, bu ekonomi kanallarında da söylüyor, tweetlerde de araştırıyoruz yani.
Fakat tam tersine yabancılar gelirken dedim bizim yerli yatırımcı çıkıyor. Hani dedim ya, bıktırmaya çalışıyorlar, yıldırmaya çalışıyorlar, yılmayın. Kendinizi yoldurmayın demiştim. Borsadan çıkarıp vadeliye göndermeye çalışıyorlar. Yani paranı borsadan çek, git faize yatır, dolara yatır, borsadan çık. Amaçları buydu. Küçük bir miktarda olsa genelinde birçok küçük yatırımcı borsadan çıktı ve vadeliye gitti, altın dolara gitti. Şimdi yabancı yatırımcı hızlı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Özellikle şu iki günde müthiş bir yabancı girişi vardı. Tam tersine paramı, zararımı biraz kurtardım diyen küçük yatırımcı da çıktı. Ama arkadaşlar K K M'den de çıkış devam ediyor. Merkez Bankamızın e, e, dolar rezervleri tarihi rekorlar kırıyor. Şimdi yabancılar geliyor ama ne için geliyor? Birileri bir yerden bir taviz mi verdi? Bir bir şey mi oldu? Bunu araştırıyorum. Yabancılar geliyor. Yabancılar doları nereden bozdurarak geldiler? Onu takip ediyoruz. Şu anda doları yirmi dokuz seviyesinden otuz oralardan bozdurup borsamıza gömülecekler. Fakat borsamız iki bin yirmi dört yılı seçiminden sonra kırk seviyelerini göreceğini düşünüyorum ben. kırk. otuz beş kırk aralığı. Her zaman söylemiştim ya, yabancıların, ihracatçıların istediği dolar rakamı otuz dört otuz yedi aralığı. Oraya kadar gelecek. Yabancı oradan borsaya girecek, borsayı alıp götürecek. otuz yedi kırk aralığından satıp tekrardan borsayı düşürecekler. Ama bu arada borsa nereye gidecek? Öyle değil mi? Dolar otuz yedi otuz sekize gelirse yaklaşık yüzde yirmi yirmi beş dolar yukarı gidecek. Borsa yüzde yirmi beş giderse, yüzde otuz giderse kaça gelir? sekiz bin lira. Yüzde otuzu ne yapar? üç kere sekiz yirmi dört. iki bin dört yüz puan. Yani on bin dört yüz puana gidecek demektir. on bin dört yüze giderse endeks, hisseler ortalama ne olur? iki bin beş yüz puan endeks düştüğünde hisseler ne olur? Öyle bir kafamızda bir şey yapalım. iki bin beş yüz puan düştüğü zaman hisseler yüzde elli düşer. Peki iki bin beş yüz gittiği zaman kaç gider? yüzde yetmiş gider. Şu andaki bulundukları yerden minimum yüzde yetmiş, minimum diyorum, yukarı gidecektir.
Peki hangi hisseler? Hani söyledim ya, geçen haftalardan beri devamlı söylüyorum. Yabancılar geldiği zaman ilk önce en ucuz gördükleri sağlam, güçlü hisseleri alacaklar. Dedim ki birincisi banka. İkincisi holdingler. Sabancı, Koç'u, Alarko'su falanı filan. Üçüncüsü ulaşım sektörü. Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V ve ondan sonra sanayi şirketi ve demir çelik hisseler. Küçük sığ tahtalara da girenler olacak. Onlar bizi ilgilendirmez. Biz onlara bakmayacağız. Biz sağlam güçlü hisselere buradan girersek demek ki seçime kadar yüzde yetmiş karımız olacak. Benim kendi şahsi fikrim. Peki ben buradan borsadan paramı bozup da dolar alarsam, dolar alırsam, bankaya yatırsam yüzde kaç faiz kazanırım? Değil mi? İnsanın kafasında geziyor yani. Ben faize para yatırmıyorum. Oranın getirisini beni hiç ilgilendirmiyor. Şimdi seçim ne zaman? Mart sonu. Yani bir Nisan diyelim. Hükümetin şey ortamın düzelmesi, işte başkanların, belediye başkanı şunun bunun olması bir yirmi gün daha koy. Hadi bir ay koy. Ne yaptı? Nisan. Mart, otuz Nisan, Nisan sonu. Biz on beş Nisan diyelim. Kaç ay var? Bugün Aralık on beş. Ocak on beş, Şubat on beş, Mart on beş, Nisan on beş, dört ay. dört aylık faize koyarsam paramı yaklaşık yüzde otuz beş kırk getiri sunuyor bana. otuz beş kırk. Dolara koyarsam otuz, yani dolar seçime kadar, şey, belediye başkanı seçime kadar ben otuz yedi otuz kırk olacağına inanmıyorum. Daha çatlasa diyorum, kendi şahsi fikrim otuz bir otuz iki. Seçimden sonra gideceği için dolar. Dolarda bir getiri yok. Yani yirmi dokuz otuz bir otuz iki. Yüzde onluk bir getiri ya var ya yok. Zaten alırken satarken bin lira alı-, alışta marj var. Aşağıdan yukarıdan veriyor. Satarken bin lira aşağıdan veriyor. iki bin. O da yüzde altı. Yani dolardan bir şey kazanamayız. Yüzde üç beş bir karımız olur. Peki borsadan ne kazanırız? Eğer on bin, on bine giderse borsa, on bin, on bin dört yüz aralığına giderse yüzde yetmiş, altmış minimum altmış yetmiş para kazanırız. Peki bu arada en karlısı hangisiymiş? Tamam. Bir tamamını girmek istemiyorsan bir miktarını vadeliye, bir miktarını işte yüzde yirmisini vadeliye, yüzde onunu, o, o yirmisini Dolara, altına ama yüzde altmışını minimum borsaya koyacaksın. Parayı kazanacağın ve zengin olacağın yer borsa olacak. Şimdi yabancılar geldi. Nereye girdi dedik? Bankalara girdiler. Şimdi nereye girecekler? Holdinglere de girdiler. Hani dedim ya sırasıyla. Bunları takip ediyoruz. Bankalara yine girişler olacak ama biraz az olacak. Bankalardan çıktıkları zaman girecekleri şey, o, bankalar dedim, holdingler dedim. Holdinglere de girdiler bir miktar. Sabancı'ya, Koç'a bayağı girdiler geçen haftan bu tarafa. Şimdi neye geldi? Ulaşım ve sanayi. Ve sonra çimento. Kademe kademe genele yayılıp girecekler. Şimdi demir çelik sektörüne de bu hafta girmeye başladılar. Ereğlisi, Kardemir'i, şusu busu. İşte o da sanayi, büyük sanayi. Şimdi bu hafta ve önümüzdeki hafta, yani bu ay sonuna kadar demir çelik, ulaşım ve çimento. Bunlara gireceklerini düşünüyorum. Yılbaşımız güzel olsun diyorum ve bunları takip edin. Yine bankalara da girecekler ama ağırlık, holding, ulaşım, çimento, demir çelik. O hisseleri takip. Ama güçlü hisseler, sağlam hisseleri. Tamam atıyorum. Yani şimdi ismi isim vermek istemiyorum ama BIST otuz ve elli içerisindeki demir çelik, çimento, holding, işte ulaşım, bunlara girmek size mükemmel para kazandıracak. Peki endeks bundan sonra düşmeyecek mi? Değil mi? Güzel bir soru. Endeksimizde sekiz bin psikolojik bir direnç. Yani oraya kadar geldik. Pazartesi oranın üzerine atacağız. sekiz bin yüz otuz dört, yüz on, sekiz bin yüz on altı pardon. sekiz bin yüz on altı sekiz bin iki yüz aralığında hareketlere yapacak. Orada bir satış yiyeceğiz. Tahminim. Bir düzeltme, tekrardan bir korkutma. Belki oraya gelmeden de sekiz bini göstermeden bir basıp iyice silkeleme operasyonları ile tekrardan bir yedi bin altı yüz yedi bin yedi yüz aralığına kadar da basabilirler. Ama bu geri çekilmeleri mutlak suretle korkmaktan ziyade alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Keşke yedi bin dört yüze gelse de full gömülsem diyorum. Yani şu anda full borsadayım da başka yerlerdeki işte fonlardaki şunlar bunlar var, işte bir miktar var, fazla yerlerden var. Onları da satıp komple gireceğim. Yani hatta e, alacaklarım var, onu da söyleyeyim. E, eşten dosttan böyle işte nakit. Onları da çekip komple gömeceğim. yedi bin dört yüze gelirse, ki geleceğini pek tahmin etmiyorum.
Yani kıssadan öz şöyle söyleyeyim. Geri çekilmeler alış fırsatı. Yerli yabancı kaçıyor. Yerliler kaçıyor, çıkıyor, yabancılar geliyor. Yabancılar büyük yatırımcı olduğu için biliyorlar çok ucuzladı hisselerimiz. Tepeden şu anki fiyata yüzde yirmi beş otuz civarında, bazıları elli altmış civarında geri çekilme. Enerji hisselerini çok soranlar var. Çok düştü diyenler var ama ben her zaman ne diyorum? Düştüğü yere değil gittiği yere bakıyorum ama çok pahalılar. yüz liradan halka olmuş bir Civi Enerji mesela altı yüze yedi yüze gitmiş, iki yüz elliye iki yüz yetmişe gelmiş. Çok düştü abi, çok ucuz diyor. Ben diyorum ki ben gittiği yere bakarım, hala yüzde iki yüz yukarıda. Onun için onların hakkında fazla yorum yapmak istemiyorum. Enerjilerin bir müddet daha yatay gideceğini düşünüyorum. Enerjileri ne zaman almalıyız? Ben enerji hisselerimi alacaksam ki ben almadım. Bir tane enerji hissem var. on tane enerji hissesi almıyorum. Ben sepet şeklinde yapıyorum. İşte bir tane enerji, bir tane holding, bir tane çimento, bir tane ulaşım, bir tane sanayi, bir tane banka, bir tane cam, bir tane bilmem ne. Böyle sepet yapıyorum. Sizin de bu şekilde yapmanızı tercih ederim. Çok güzel para kazandırıyor. Bir bakıyorsunuz bir grup çimentoya giriyor, bir bakıyorsunuz bankaya giriyor, bir bakıyorsunuz holdinge giriyor. Bu şekilde çok güzel paralar kazandırılıyor. O yüzden bu şekilde sepet yapmanızdan taraftarıyım. Arkadaşlar bir de bana ulaşmak isteyen çok kardeşim var. Evet, bir de küçük WhatsApp grubum var. Katılmak isterseniz YouTube kanalımdan katıl butonuna tıklayarak GoTrade bölümüne üye olanları WhatsApp grubuma alıyorum. Veya e, o yapamayanlar için de, e, olamayanlar için, sıkıntılı görenler için de bana e, Twitter'dan ulaşsın, her konuda yardımcı olurum. Twitter adresim de Borsa Kapısı Resul. Ee, orada da on bir bin on iki bine yakın bir takipçim var. Oradan da takibe alırsanız oradan da hisse paylaşımı, günlük şeyler paylaşıyorum. Onu da size hatırlatayım dedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.